Elif ve en sevdiği midilli. Elif binicilik kıyafetlerini hazırlıyordu. Pantolonu, çizmesi, kamçısı buradaydı. Peki tok denilen binici kaskı neredeydi? Bu sırada kapı çaldı. Elif'in arkadaşı Dicle de bugün onlarla gelecekti. Elif ona Benekli'yi anlata anlata bitirememişti. Benekli Elif'in binicilik öğrendiği midilliydi. Elif sonunda togunu Mırna'nın sepetinde buldu. Dicle'nin kafasına taktı. "Bu benim bisiklet kaskım kadar sert," dedi Dicle. Çok şaşırmıştı. Bu kasket de bisiklet kaskı gibi düşen birinin kafasını koruyordu. Annesi Elif ile Dicle'yi at çiftliğine götürdü. Elif binicilik öğretmeni Sibel'e, "Dicle bugün bizi izleyebilir mi?" diye sordu. "Lütfen, bugün ona ahırı, benekliği ve diğer midillileri göstermek istiyorum. Çayırdaki atları da, ata binmeyi de." Sibel güldü ve izin verdi. Elif Dicle'ye ilk önce ahırı gösterdi. Burası ot, saman, at ve at dışkısı kokuyordu. Midilliler bölmelerinde duruyor, ancak tahta kapıların üstünden bakabiliyorlardı. Benekli Elif'in geldiğini görünce sevinçle solumaya başladı. Dicle midilliyi okşadı. Hayvanın burnunun üstündeki tüyler çok yumuşaktı. Sibel hayvanlara elma ve havuç parçaları verdi. Dicle ilk önce benekliyi beslemeye cesaret edemedi. Elif ona elma parçalarını avucunun içinde nasıl tutacağını gösterdi. Benekli elma ve havuçları dikkatle alıyordu, hiç ısırmıyordu. İnsanın eli biraz gıdıklanıyordu sadece. Birdenbire Dicle'nin kazağına arkadan birisi dokundu. Yaramazdı bu, o da yiyecek bir şeyler istiyordu. Elif Benekli'yi yularından tutup tımar yerine götürdü. Benekli'nin tüylerini fırçaladı, bir nal fırçasıyla da nalını temizledi. Sonra Elif ile Dicle eyer odasından bir eyer sürükleyerek getirdiler. Eyerin çulunu Midilli'nin sırtına koyup düzgünce serdiler. Sibel eyeri çulun üstüne yerleştirmelerine yardım etti. Eyer kolanını bağladıkları sırada Benekli karnını şişirdi. Bu yüzden Elif eyer kayıp düşmesin diye kolonu bir kez daha sıkıştırdı. Benekli'nin yularını aldı ve ona gem vurdu. Elif ve diğer çocuklar manejde midillilerini farklı stillerde yürüttüler. Bu yürüyüş türlerine adeta, tırıs ve dört nal deniyordu. Daha sonra Sibel sahaya bir takım çubuklar yerleştirdi. Midillilerin bunların üstünden geçmesi gerekiyordu. Bu bir çeşit atlama alıştırmasıydı. Binicilik dersi sona erince Dicle'nin de benekliye binmesine izin verildi. "Bir prenses gibi olduğunu düşün," dedi Sibel. Dicle ata oturmayı hemen öğrenmişti. Başı yukarıda, sırtı dik.
Çok geçmeden Dicle de binicilik dersi almaya başladı. O da Benekli'ye binebilecekti. Dicle çok mutluydu. Elif ise o kadar mutlu değildi. Benekli'ye yalnızca kendisinin binebileceğini düşünmüştü. Midilli'nin Dicle'ye sıcak karşılamasına inanamadı. Elif Dicle'ye biraz bozulmuştu. Benekli'ye de. Dicle'nin şimdi hep ata binmekten ve Benekli'den ballandıra ballandıra söz etmesine dayanamıyordu. Dicle'yi at çiftliğine hiç getirmese miydi acaba? Günlerden bir gün Sibel büyük binicilik şenliğinin yaklaştığını söyledi. Elbette Elif ve Dicle de bu şenlikte marifetlerini göstereceklerdi. Peki Benekli'ye kim binecekti? Elif kesinlikle başka bir midilliye binmek istemiyordu. O sırada Sibel ahırdan geldi. Altın yeleli, kahverengi bir midilliyi de ardında getirmişti. Dicle bu harika güzellikteki midilliye hayran oldu. "Senin Rapunzel'e bineceğini düşünmüştüm," dedi. Elif hayır anlamında başını hızlıca salladı. Bu sırada Dicle, "Rapunzel'e ben binebilirim," diye bağırdı. Gözleri parlıyordu. Midilliyi okşadı. Elif rahat bir nefes aldı. Alıştırma saatleri başladı. İlk önce manejde hep ayrı aralıklarla birbirinin ardından gitmeyi öğrendiler. Daire çizerek tek sıra halinde ve ikili sıralar halinde gittiler. Ama midilliler her zaman çocukların söylediği hareketleri yapmak istemiyorlardı. Elif'in beneklisi, Deniz'in canikosuyla yan yana gitmek istemiyordu. Rapunzel manejde en önde giden midilli olmaktan hoşlanmıyordu. Ama zamanla her şey yoluna girdi. Elif ile Dicle artık binicilik şenliğinden başka bir konuyu konuşmuyorlardı. At çiftliğinde bütün yaptıklarını evdeki oyuncak midillileriyle tekrarlıyorlardı. Kumaş hayvancıklar, figürleri hep yeni baştan yapmak zorunda kalıyorlardı. Sonunda şenlik günü geldi çattı. Elif ile Dicle anne ve babasıyla birlikte şenlik alanına geldiler. Elbette Cemil de yanlarındaydı. Manej, ahır ve çayır çiti minik bayrak ve flamalarla süslenmişti. Bir kuru ot yığının içine küçük oyuncaklar saklanmıştı. Bir tezgahta sosis ve meşrubat satılıyordu. Elif ve Dicle alanda dolaşıp ne var ne yok diye bir baktılar. Gösteriden kısa bir süre önce Benekli'yi ve Rapunzel'i ahırdan çıkardılar.
Sonunda gösteri saati yaklaştı. Çocuklar midillilerine binip sırayla maneje geldiler. Sibel midillilerin ve binicilerin adlarını anons etti. Müzikle birlikte gösteri de başladı. İlk önce tek sıra halinde çeşitli yürüyüş tarzlarında birkaç tur attılar. İkili sıralar halinde manejin ortasına geldiler ve sırayla bir sağa bir sola döndüler. Benekli bütün figürleri başarıyla yapıyordu. Rapunzel de öyle. Gösterinin sonunda midilliler ve binicileri yan yana dizildiler. Yüzleri seyircilere dönüktü. Yalnızca Rapunzel arkasını dönmüştü ve güzelce taranmış olan kuyruğunu gösteriyordu. İzleyicilerden alkış ve kahkaha sesleri yükseldi. Sibel manejin kenarından "Aferin çocuklar" diye seslendi. Dicle'nin yüzü kıpkırmızı olmuştu. Elif o kadar da önemli değil diyerek onu teselli etti. Elif ile Dicle midillerini ahıra götürdükten sonra diğer gösterileri izlediler. Elif'in babası onlara meyve suyu, sosis ısmarladı. Bir tezgahtan deriden yapılmış arkadaşlık bilekliği aldılar. Böylece yakın arkadaş olduklarını başkaları da hemen anlayabilecekti. Binicilik şenliği sona erince Elif ile Dicle bir kez daha ahıra gittiler. Midilleriyle vedalaşmaları gerekiyordu. Dicle Rapunzel'in boynunu okşadı. "Görüşmek üzere" dedi. Benekli de başını Elif'e dokundurdu. Elif onun kulağına "En iyi midilli sensin" diye fısıldadı. Benekli sevinçle soludu.